Tavşan Pofu havuçlarını bulamıyor. Hadi gelin şu havuçları hep birlikte bulalım. Okuyan Annenin Kütüphanesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Havuçlarımı Bulmama Yardım Eder misin adında çok güzel bir hikaye okuyacağım. Hadi başlayalım. Havuçlarımı bulmama yardım eder misin? Sabah olmuştu. Güneş parıl parıl parlıyordu. Minik tavşan Pofu gerinerek uyandı. Bugün çok heyecanlıydı. Çünkü arkadaşı ona taptaze havuçlar bırakacaktı. Ama önce biraz yürüyüş yapmak istiyordu. Pofu zıplayarak ormana doğru yola çıktı. Ormanda biraz dolaştıktan sonra Pofu gölgedeki meşe ağacının altına geldi. Arkadaşı havuçları tam da buraya bırakacağını söylemişti. Ama ortada hiç havuç yoktu. Pofu şaşırdı. Havuçlarım nereye gitti ki? Acaba sen görebiliyor musun? Bir de sen bakar mısın? Havuçlar burada bir yere saklanmış olabilir mi? Evet, dikkatle bakalım. Sağa, sola, yukarı, aşağı. Evet, işte yaprakların arasında. Ağaçta. Evet, havuçları buldun. Aferin sana. Pofu ne yapacağını bilemez halde kulakları düşük bir şekilde ormanda yürümeye başladı. Acaba yanlış yere mi geldim diye mırıldandı kendi kendine. Tam o sırada karşıdan minik bir sincap zıplayarak yaklaştı. Bu arkadaşı Kıpır'dı. Pofu, ne oldu sana böyle? Suratın asık diye sordu Kıpır. Pofu iç çekti. Havuçlarımı arıyorum ama meşe ağacının altında bulamadım. Kıpır bir an düşündü. Ben az önce arkadaşın Momo'yu derenin kenarında su içerken gördüm, dedi. Belki havuçları derenin yanındaki büyük meşe ağacının altına bırakmıştır. Pofu'nun gözleri parladı. Hadi hemen bakalım, dedi heyecanla. İkisi birlikte neşeyle dereye doğru yola koyuldular. Pofu ve Kıpır neşeyle dereye doğru koştular. Su taşların arasından şırıl şırıl akıyor, etraf mis gibi toprak kokuyordu. Gerçekten de derenin yanında kocaman bir meşe ağacı duruyordu. Pofu hemen etrafı kolaçan etti. Ama yine hiçbir yerde havuç yoktu. Pofu gözlerini ovuşturdu. Kıpır dalların altına baktı. Havuçlar burada da yok, dedi Pofu hayal kırıklığıyla. Ama belki biz görebiliriz. Ne dersin? Bir de sen bakar mısın? Havuçlar bu büyük meşe ağacının bir köşesine saklanmış olabilir mi? Hadi bakalım. Sağa, yukarı, aşağı ve sola. Evet, işte taşın önündeki bitkinin arkasında. Taş ve bitkinin arasında kalmış havuçlar. Bulduk işte. Aferin sana.
Tam geri dönmek üzereydiler ki bir ses duyuldu yukarıdan. Merhaba, neyi arıyorsunuz böyle hep birlikte? Başlarını kaldırdılar. Bir ağacın dalında sarkmış minik bir yarasa onlara bakıyordu. Bu dostları Oli'ydi. Oli, dedi Pofu. Havuçlarımı arıyoruz ama bir türlü bulamıyoruz. Oli kanatlarını açarak yavaşça aşağı süzüldü. Az önce Momo'yu gölün orada su içerken gördüm, dedi düşünerek. Belki havuçları gölün kıyısındaki yaşlı meşe ağacının altına bırakmıştır. Hadi hep birlikte bakalım, dedi Pofu ve üçü birden göle doğru yola koyuldular. Pofu, Kıpır ve Oli gölün kıyısına ulaştılar. Su güneşin ışığında pırıl pırıl parlıyordu. Rüzgar yaşlı meşe ağacının yapraklarını hafifçe sallıyordu. İşte burası, dedi Oli. Momo'yu tam burada görmüştüm. Üçü birden ağacın altını, çevresini ve göl kenarını dikkatle inceledi. Ama yine hiçbir yerde havuç görünmüyordu. Pofu içini çekti. Acaba yanlış mı anladım Momo'yu? Ama belki sen fark etmişsindir. Bir de sen bakar mısın? Havuçlar göl kenarında bir yerde saklanmış olabilir mi? Hadi bakalım. Sola, yukarı, aşağı, sağ. Evet, işte ağaçla kuşun arasında kalmış havuçlar. Gördün işte. Aferin sana. Tam geri dönmek üzereydiler ki bir çalı kıpırdadı. Minik bir fare başını uzattı. Hey, nereye böyle? Pofu hemen tanıdı onu. Mino, sen misin? Mino kuyruğunu sallayarak gülümsedi. Neden bu kadar telaşlı görünüyorsunuz? Diye sordu. Pofu hızla anlattı. Momo bana bugün havuç bırakacaktı ama bir türlü bulamıyoruz. Mino düşündü. Az önce Momo'yu tepelerin oradaki rüzgarlı çayıra doğru giderken gördüm. Belki havuçları oradaki genç meşe ağacının altına bırakmıştır. Hadi gidelim, dedi Kıpır ve dördü birlikte yola koyuldular. Rüzgar hafif hafif esiyor, çayırdaki otlar usulca sallanıyordu. Ortada yalnız başına duran genç bir meşe ağacı vardı. İşte burası, dedi Mino heyecanla. Pofu hemen ağacın etrafına koştu. Kıpır dalların arasına göz attı. Oli havadan izledi. Ama yine hiçbir yerde havuç yoktu. Pofu yavaşça yere oturdu. Galiba bulamayacağız, dedi biraz üzgün bir sesle. Ama belki sen fark etmişsindir. Bir de sen bakar mısın? Havuçlar genç meşe ağacının etrafında bir yerde saklanmış olabilir mi?
Hadi birlikte bakalım. Sola, sağa, yukarı, aşağı. Ah, işte sağda otların arasına gizlenmiş havuçlar. Buldun işte. Aferin sana. Tam uzaklaşmak üzereydiler ki bir gölgelikten iri bir ses duyuldu. Merhaba, neyi arıyorsunuz böyle hep birlikte? Herkes bir anda durdu. Kocaman ama bir o kadar da sevimli bir dinozor gülümseyerek onlara bakıyordu. Dino, dedi Pofu şaşkınlıkla. Pofu olan biteni anlattı. Momo bana havuç bırakacaktı ama hiçbir yerde bulamıyoruz. Dino başını salladı. Az önce Momo'yu ormandaki büyük yosunlu kayanın üzerinde oturmuş dinlenirken gördüm, dedi. Belki havuçları oradaki kalın meşe ağacının altına bırakmıştır. Hadi bakalım, dedi Oli ve beş dost yola koyuldular. Göletin kenarındaki yosunlu kaya sessizce parlıyordu. Ve işte oradaydı. Momo tatlı dostu Hippo ile birlikte göletin yanında oturuyordu. Momo, diye seslendi Pofu. Momo başını çevirip gülümsedi. Pofu, seni bekliyordum. Momo gülümsedi ve sırt çantasını çıkardı. İşte burada, dedi. Çantanın içinden taptaze havuçlar çıktı. Pofu havuçlara sıkıca sarıldı. Teşekkür ederim Momo ve siz de arkadaşlar. İyi ki yanımdaydınız. Herkes gülümsedi. Gökyüzünde güneş parlıyordu. Kalpler mutlulukla doluydu. Ama bence Pofu en çok size teşekkür etmeli. Çünkü bütün havuçları buldunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.